Koronavirüs salgını sonrasında birçok ilde hastanelerde yatan vatandaşlar entübe edilerek sağlıklarına kavuşturulmaya çalışıyor. Bu kapsamda Türkiye'de üretilen solunum cihazları Türkiye'nin dört bir yanındaki şehirlerde hastanelere gönderilirken Düzce'de doksan dört yaşındaki emekli öğretmen bir kadın Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne solunum cihazı bağışı yapmak istedi. Yıllardır Kızılay'a bağış yapan kadın yine bağışı Kızılay üzerinden yapmak istedi. Türk Kızılay Düzce Şube Başkanı Halil Aydın doksan dört yaşındaki yaşlı kadınla görüşerek Türkiye'de üretilen solunum cihazlarının alımı ve temini konusunda çalışma yaptı. Bağış yöntemiyle Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne Türkiye'de üretimi yapılan beş adet solunum cihazı Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'a teslim edildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Kızılay Düzce Şube Başkanı Halil Aydın şöyle konuştu.
Bu süreçte özellikle yoğun talebin olduğu, çok ciddi anlamda hasta sayımızın arttığı ve yoğun bakım ünitelerine ihtiyaç olan bir ortamda Kızılay olarak ne yapabiliriz diye çalışıyoruz. Biz de devletimizin yanında, milletimizin yanında olabilmek adına kurum olarak çalışıyoruz ekibimle birlikte. Ve daha önce Kızılay'ımıza defa, müteahhit defalar farklı bağışlarda bulunmuş olan bir doksan dört yaşında bir teyzemiz var. Sağ olsun oradan böyle bir teklif geldi. Kızılay üzerinden acaba solunum cihazı ile ilgili hastanedeki herhangi bir ihtiyacın giderilmesiyle ilgili bir faydamız dokunabilir mi diye sormuştu. Bugün işte yerli üretim olan solunum cihazlarımızdan beş adedini bugün hastanemize bağışladık.
Kızılay Düzce Şubesi tarafından birkaç gün önce arandıklarını ve hastaneye solunum cihazı bağışı yapacaklarını belirttiğini dile getiren İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz şunları söyledi.
beş tane solunum cihazı, yaklaşık dört yüz bin lira civarında maliyeti olan hastanemize bağışlıyorlar. Devletimizin tabii ki her türlü cihazı almak için gücü var ama e, bu gibi zor durumda olduğumuz, yani pandemi sürecinde yoğun e, geçirdiğimiz bir zamanda bu tarz bir bağışın olması, bu tarz bir desteğin olması gerçekten hem sağlık çalışanlarımızı hem de bizi çok mutlu eden bir e, durum.
Koronavirüs salgını nedeniyle artan vakalar sonrasında da açıklamalarda bulunan Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz son olarak şu ifadelerde bulundu.
İşimiz olmadığı sürece dışarıda vakit geçirmek için, ev dışında bir ortamda bulunmak için çok fazla çaba sarf etmeyelim. Mümkün olduğu kadar işimizi görüp tekrar kendi yaşam alanımıza geri dönelim. Ee, gerçekten e, Covid'de yakalanıp da çok rahat geçiren hastalarımız olduğu gibi çok zorluk çeken e, hastalarımız da var. Bunların hepsini görüyoruz, yaşıyoruz. E, solunum cihazına da ihtiyaç duyan hastalarımız oluyor. O yüzden lütfen hem sosyal mesafe, maske ve hijyene dikkat edelim, hem de mümkün olduğu kadar kişisel yaşam alanımızdan uzaklaşmayalım.
Açıklamaların ardından solunum cihazları Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne teslim edilerek kullanıma hazır hale getirildi.
Düzce Valiliği İl Hıfzıssıhha Meclisi solunum yoluyla kolayca bulaşabilen koronavirüs salgınının önlenmesine yönelik olarak vatandaşların yoğun olarak bulunduğu araç trafiğine kapalı cadde ve sokaklarda sigara içtiği için maskeyi çene altına indiren veya yanlış kullananlar için harekete geçmişti. Bu kapsamda vatandaşların yoğun olarak bulunduğu cadde ve sokaklarda sigara içme yasağı getirildi. Düzce'de vatandaşların en yoğun olarak bulunduğu İstanbul Caddesi de yasak getirilen bölgelerden bir tanesi. Bu kapsamda polis ekipleri koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında alınan tedbirlere uyulup uyulmadığını gün boyunca yapılan denetimlerde sıkı bir şekilde denetliyor. Ancak bazı vatandaşlar sigara yasağına uymamakta direniyor. Sigara içen bazı vatandaşlarsa polis ekiplerinin uyarısıyla ellerindeki sigaraları söndürürken maskelerini takarak yoluna devam ediyor. Düzce şehir merkezinde trafiğe kapalı olarak bulunan P T T Merkez Şubesi'nde işlemini yapmak için sıra bekleyen bir vatandaş sıranın kendisine gelmesini beklerken sigarasını yaktı. Vatandaş polisten ceza yememek için tedirgin şekilde denetim ekiplerini gözetleyerek sigara içmesi kameralara yansıdı. Vatandaşın tedirgin ve polis ekiplerini gözetlerken sigara içmesi ise vatandaşları gülümsetti. Yeni tip koronavirüsün ilk ortaya çıktığı Çin'de sokağa çıkma yasağının büyük oranda kalkmasının ardından çok sayıda çift boşanmak için resmi dairelere başvurdu. Buna bağlı olarak Düzce'de boşanma davalarında artış olduğunu söyleyen Düzce Barosu Başkanı Avukat Azade Ay, bu durumun sadece koronavirüsten kaynaklanmadığını, aynı zamanda çiftlerin boşanmalarında ekonomik krizin de önemli ölçüde etkili olduğunu dile getirdi. Azade Ay konuyla ilgili yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Aslında e, sanırım Mart ayında bir kısıtlama kararı çıkarılmıştı. E, hatta evden çıkmama, işte belli saatlerde e, sosyal hayata karışma şeklindeydi bu kısıtlama. O kısıtlama bittikten sonra evet, boşanma, açılan boşanma davalarında belli bir artış oldu. Bu da çok normal. E, çünkü pandemi öncesinde de hala devam eden bir ekonomik kriz var ülkede. Her ekonomik kriz sonrasında sosyolojik olaylarda insan psikolojisi üzerinde bazı etkiler yapar. Boşanmalarda benim anladığım daha çok bunların etkisi. Yani Düzce'de evet boşanma davaları artmıştır. E, artan oranda devam etmektedir halihazırda. Ama pandemi döneminde sanırım eşlerin aynı anda aynı evde bulunmaları, ekonomik krizin olması, insanların çalışamaması, virüsün yarattığı psikolojik baskılar nedeniyle sağlıklı düşünemediklerini ya da aralarındaki uyuşmazlıklara bir türlü çözüm getiremediklerine inanıyorum ben. E, boşanmalardaki artış da hem ekonomik kriz hem de pandemiye bağlayabiliriz.
Peki son on yıldaki en fazla kadın cinayeti iki bin on dokuz yılında e, görüldü.
Evet, evet.
Düzce'de bu kadın cinayetleri oranı ne kadar? Yani çok mudur, az mıdır?
Aslında Düzce genelinde sanırım yaklaşık on yıllık bir zaman dilimi içerisinde değerlendirirsek iki üç tane kadın cinayetinin işlendiğine şahit olabiliriz. Eğer kadın cinayeti olduğu varsayılıyor fakat kayıtlara öyle geçmiyorsa o konuda bir bilgim yok. Ama benim e, tahmin ettiğim dört tane bir cinayet vakası tamamen kadın cinayeti şartlarını taşımaktadır. Ee, yalnız Düzce'de çok fazla şiddet var. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet ve istismar devam etmekte. Onlarda herhangi bir azalma olmadı. Onlar artan oranda devam etti ama Düzce genelinde kadın cinayetleri de çok fazla arttı diyebileceğimiz bir noktada değiliz.
Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, sağlık alanları hariç hibrit eğitim alan bölüm ve programlarında uzaktan uzaktan eğitim kararı aldıklarını bildirdi. Rektör Çakar sosyal medya üzerinden yaptığı yazılı açıklamada uzaktan eğitime geçme kararı aldıklarını belirterek, sevgili öğrencilerim, artan kovid on dokuz vakaları ve yeni kısıtlamalar nedeniyle Senatomuz vize sınavları sonrasında geçerli olmak üzere sağlık alanları hariç hibrit eğitim alan bölüm ve programlarımızda uzaktan eğitim kararı aldı. Detayları en kısa sürede açıklanacak ifadelerinde bulundu. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, İstanbul TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen fuarın açılışına katıldı. Fuarda standı bulunan Düzce firmalarının standlarını ziyaret eden Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin, fuar ve stand hakkında bilgiler aldı. Şahin, dünyanın yaşamış olduğu bu zor günlerde birlik ve beraberliğin simgesi olan fuar organizasyonunu başarıyla gerçekleştiren yetkilileri tebrik etti. Yine aynı fuarda standı bulunan Gıda Komitesi Başkanı ve Asyos Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Emre Gülay'la da bir araya gelen Tuncay Şahin, fuarın hem ziyaretçiler hem de katılımcılar açısından faydalı sonuçlara vesile olmasını temenni ettiğini ifade etti. Bolu'da öğrencilik yıllarında şiir yazmaya başlayan Musa Kırdar, altmış yedi yaşındaki eşi Aysel Kırdar'la evlendikten sonra ona olan aşkını satırlara dökmeye başladı. elli sekiz yıldır yaşadığı kentten doğal güzelliklere kadar farklı konularda şiirler yazan dört çocuk ve altı torun sahibi Kırdar'ın eşine olan aşkı görenleri hayran bırakıyor. Bir an olsun eşinin elini bırakmayan Kırdar, sonbahar yapraklarının döküldüğü parkta eşinin gözlerinin içine bakarak yazdığı şiirleri okudu.
Öbürü iki elinle tut, iki elinle.
Kırdar şu ana kadar yazdığı yaklaşık iki bin şiirin dört yüz ellisinde eşine duyduğu sevgiyi ve aşkı anlattı. Yaşlı adam yarım asırdır aynı yastığa baş koyduğu eşiyle ilgili şiirlerini sürekli katıldığı doğa yürüyüşlerinde de yanından ayırmıyor. Eşine olan sevgisini her fırsatta şiir yazarak gösteren Musa Kırdar şöyle konuştu.
Ela gözlüm. Bundan sonra geçmez dedi gönlümün sözü, geçmez dedim gönlüme sözüm. Alev sönse de kalbimi yakıyor közün. Hiçbir şeyi görmüyor bundan sonra gözüm. Ela gözlüm görür görmez seni sevdim. İnan ismini zekamın ortasına yazdım. İndim bahçeye, kiraz ağacına adını kazdım. Sensin benim sevgilim ela gözlüm. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında evlendim. Tam elli yılı doldurduk. elli yıllık evliyim. Şiiri bin dokuz yüz altmış ikide başladım. Yani altmış iki, nerede altmış dört yıldan beri şiir yazıyorum. Eşime şu anda yazdığım şiirler dört yüz elli, dört yüz elliyi geçti işte. dört yüz elli diyelim yani. üç defter şu anda dolu vaziyette, yüz elli şerden dört yüz tane.
Hepsini eşinize yazdınız.
Hepsini eşime yazdım. Ve ona yazarken bazen akşamları aklıma geliyor, bazen sabahları, bazen de böyle yalnız olduğum halde hasretlik kalırsak yarım saat hemen aklıma bir şeyler geliyor. Yazıyorum bir hasret şiiri veyahut da bir sevgi, sevil, sevgi şiiri yazıyorum. Belli olmuyor hangi ne şekilde oldu. Hiç hangi saatte olacağı da belli değil yani. Valla bizimkisi sevgi, sevgi, sevgi. Birbirimize saygı, muhabbet, işte öyle. Hiç birbirimizden ayrılmadık. elli yıldan beri hiçbir ayrı kalmadık. Yani daha tek bir kere de şöyle dokunup vurmamışımdır yani. Veyahut da bir laf, kötü bir laf söylemedim, kötü bir laf işitmedik birbirimizden. Sevgimiz, birbirimize muhabbetimiz. Valla ben de derim ki sevgi, muhabbet, birbirlerine hürmet.
Birbirlerine sevgi, saygı olursa daha güzel olur.
Bu
O, o içi yürür yani, evlilik yürür.
yoksa ki biraz da sabır.
Biraz da sabır, sabretmeleri lazım.
Eşinin kendisine şiir yazmasından dolayı gurur duyduğunu söyleyen Aysel Kırdar ise şunları söyledi.
Peki Musa amca size e, dört yüz elli tane şiir yazmış. Ne hissediyorsunuz?
Çok mutlu oluyorum, seviniyorum, hoşuma gidiyor. Tabii gurur duyuyorum o konuda.
Yazdığı her şiiri okuyor mu size?
Okuyorum. Okuyor yani. Kendisi okuyor, ben de okuyorum. Defterime yazmıştır.
Musa amca duygusal mı?
<laughs> Duygusaldır ama. Çok duygusaldır işte. Ben duygusal değilim o kadar. İşin doğrusunu söyleyeyim. Yani ben her şeyi yani ufak tefek şeylere e, böyle bir duygusallığım olmaz. Musa abin olur ama. Çok
Yangın Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı Merkez Mahallesi'nde meydana geldi. kırk sekiz yaşındaki Havva Köse'ye ait tek katlı ahşap evde henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yangını gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler alev topuna dönen evde söndürme çalışmaları gerçekleştirdi. Alevleri kısa süre içerisinde kontrol altına alan ekipler ev içerisinde kırk sekiz yaşındaki Havva Köse'ye ait cesedi buldu. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığından gelen Cumhuriyet Savcısının inceleme gerçekleştirmesinin ardından ceset Düzce Atatürk Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken evde beraber yaşadığı oğlu Enes Tuğrul'la yakınları ise sinir krizleri geçirdi. Tek katlı ahşap ev yangın sonrasında tamamen kullanılamaz hale gelirken Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin de bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Olay Düzce'nin Çilimli ilçesine bağlı Mahir Ağa mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre akşam saatlerinde M Ç isimli kadın hayvanlarının bulunduğu ahıra gitti. Burada hayvanlarla ilgilenen kadına büyükbaş hayvanın ayak vurmasıyla yaralandı. Çığlık seslerini duyan ev sakinleri hemen hayvanın yaraladığı kadının yardımına koşarak durumu Düzce yüz on iki acil ambulans ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler olay yerinde ilk müdahaleyi yapılmasının ardından gözünden yaralanan M Ç'yi hastaneye kaldırdı. Yaralı kadının hastanede yapılan ilk müdahalesinde hayvan tepmesine bağlı olarak gözünde travmanın oluştuğu ve tedavi altına alındığı öğrenildi. Olay Düzce Rasim Bedirpaşa Bulvarı üzerinde meydana geldi. Park halindeki araç içerisinden kedi sesi geldiğini duyan mahalle sakinleri yavru kediyi kurtarabilmek için çalışma başlattı. Yavru kediyi kurtaramayan mahalle sakinleri son geçtiği aracın üzerinde son geçtiği aracın üzerine arabada kedi var yazarak araç sahiplerini uyarmak istedi. Yavru kedi ikinci araçtan da başka araca geçince bulunduğu yerde sıkıştığını düşünen mahalle sakinleri durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine aktardı.
Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler araç içerisinde kalan kediyi kurtarmak için çeşitli çalışmalar gerçekleştirdi. Fakat kedinin araç motorunda sıkışması ve araç sahibinin bölgede olmaması nedeniyle araç sahibine telefonla ulaşılmaya çalışıldı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'nden araç sahibi bilgilerine ulaşılarak araç sahibi telefonla aranarak bölgeye çağrıldı. Bu esnada kedinin kendiliğinden dışarı çıkması için kedi sesi dinletilip motor bölümünden hava verilmesine rağmen kedi dışarı çıkmadı.
Bu kedicik sabahtan beri ağlıyor. Arabaların altında Karadeniz'deki arkadaşlarla işte aradık arkadaşlarımızı, itfaiyeyi ve ben kendimi tanıtmadım belediyeci olarak. Ama hemen geldiler. Duyarlı davrandılar.
Ee, peki ne zamandan beri bu arabanın içinde kedi?
Onu biri attı herhalde bugünden, bu geceden beri. Buranın kedisi değil bu. Hangi arabaya gittiyse çalıştırmasın diye arabada kedi var diye yazı yazıp koyduk hep.
Böyle bir önlem aldınız herhalde sahibi çalıştırmasın diye.
Böyle bir önlem aldım çünkü sürekli de bekleyemiyorum ki, hastam var. Ama çıkaramıyoruz işte, yaramaz bir şey. Biz çok uğraştık çıkarmak için, olmadı.
Yavru kedinin sabahtan beri birçok araç değiştirdiğini dile getiren mahalle sakini Lale Huriye Üner şöyle konuştu. Araç sahibinin bölgeye gelmesiyle araç kaputu açıldı ve yavru kedi bulunduğu yerden itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkartılmaya çalışıldı. Fakat inatçı kedi bu sefer aracın alt kısımlarına doğru hareket etti. Aracın alt kısımlarına itfaiye ekipleri tarafından basılan hava sonrasında kedi kendi imkanlarıyla önce bir apartmanın bodrum boşluğuna, daha sonra da oradan kaçarak gözden kayboldu.
Şurada olsaydı ona zarar verirdi.
Gel. Giriyor mu elin Serkan abi?
Çıkar çıkar.
Bir insin bakayım nereye gidiyor.
İner aşağı alta iner.
Daha fazla oluyor. Araçlarınıza binmeden önce araçlarınızın kaputlarına birkaç defa vurun ve teker üstlerine, teker altlarına bir bakın, kontrol ederekten ara, arabanızı çalıştırın.
Evet.
Kışın hayvanlar soğuk olduğu için araç kaputu gibi yerlere sığınabiliyor.
Sığınıyorlar, evet. Benim aracım değil zaten.
Alo. A, e, abi e, biz itfaiyeden e, arıyoruz da e, bu seksen bir A A Z ya e, kedi kalmış içinde de, hatta yazı da yazmışlar. Biz de geldik, kaputu açmak zorundayız. Yani e, sizi bekliyoruz. Eğer arabanın sahibiyseniz. Ha, kaputun içinde zaten itfaiye arabasını görürsünüz, araç kurtarma ekibini. E, biz bekliyoruz da kedi, biraz acele ederseniz onu bir çıkartalım oradan ya, yavru kedi.
Şeyi.
Egzozun üstünde ilerliyor.
Arka tarafa mı?
Değil mi? Üstünde ilerledi.
Yakalanmıyorlar, çok seri.
Dur bakayım bir. Sedat.
Ay çok da kötü bir yere girmiş, ölürdü vallahi.
Yavru mu? Yok, ölmez bir şey olmaz. Çalıştı mı kaçar.
Hayır, motor çalışsa. E o nasıl girdi oraya?
Şurada olsaydı ona zarar verirdi. Orada bir şey. Gel. Çıkar o, çıkar.
Ya.
Edinilen bilgilere göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri D yüz Karayolu Gölköy mevkiinde bulunan bir kereste firmasına ait depodan piyasa değeri yüz bin lira olan ithal kereste ile traktör çalındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Ekipler hırsızlık olayının gerçekleştirildiği bölgedeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Yapılan incelemelerde dört kişinin depodaki keresteleri traktörün römorkuna yükleyerek kaçtıkları tespit edildi. Şüphelilerin çaldıkları keresteleri on kişiye sattıklarını belirleyen ekipler ürünleri tek tek toparlayarak sahibine teslim etti. Eşkalleri belirlenen şüpheliler E Y, A K, S M ve E K'yı düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen dört genç işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Düzce'nin Gölyaka ilçesinde bulunan Kardüz Yaylası doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine tüm yorgunluğunu unuttururken fotoğraf tutkunlarının da tercih ettiği yerler arasında bulunuyor. Macera ve fotoğraf tutkunlarının tercih ettiği bölgeler arasında yer alan Kardüz Yaylası, son yıllarda sosyal medyada fotoğraf tutkunlarının paylaştığı gün doğumuyla oluşan bulut denizi fotoğraflarıyla da farklı güzelliklerini sergiliyor. Sis bulutunu görüntüleyebilmek isteyen fotosafari tutkunları günün ilk ışıklarıyla bin sekiz yüz rakımının üzerindeki zirvelere çıkarak sis bulutu için saatlerce nöbet tutuyor. Zaman zaman fotoğraf tutkunları tek kare fotoğraf için geceden yayla çevresinde kamp kuruyor. Özellikle sonbahar aylarında renk cümbüşü içinde olan yaylanın içinde sis bulutlarıyla kartpostallık görüntüler ortaya çıkıyor.